Z kuşağısın. Cebinde kaç T L param var?
Cebimde kaç T L param var? Şu an yüz T L param var. Artı K Y K borcum var. <laughs> Denizbank borcum var. Hani öğrenci olmamıza rağmen kredi kartı veriyor. Sağ olsun özel bankalar ama K Y K da veriyor. Geri bunları <laughs> geri bunları ödemesi var. Hiçbir şekilde de deneyimin yok. E, tecrüben yok diye işe alınmıyoruz. Üniversiteyi boşuna okuyoruz.
Şu an nakit yok. Bir tek kredi kartıyla gidiyorum. Ay sonu. Bu kadar.
Peki kartının limiti ne kadar diye sorsam?
Kartın limiti şu an bin lira olması lazım.
iki yüz yirmi beş. Evet.
Sıfır. Sıfır.
Hiç mi yok?
Hiç. <laughs> Abla vallahi yok.
Cebimde para yok, nakit taşımıyorum. Kart kullanıyorum genelde. Kartta da zaten yüz, yüz liranın üstünde olduğu olmadı yani. Ge- harcanıyor ya devamlı. Harcandığı için bitiyor.
yüz T L param var şu an.
Senin?
yüz elli lira var bende.
Z kuşağısınız.
Evet, Öğrenciyiz.
Aynen.
Vallahi abla benim şu anda yetmiş beş liram var. Zaten okula gidiyorum. Bunu kırk, kırk lirasını harcıyorum. Yani geriye otuz lira kalıyor. Onunla da hiçbir şey yapamıyorum. Zaten bir tane bisküvi olmuş on lira. Yani bir şey yapılmıyor abla ya.
Dışarıda kahve olmuş otuz lira, kırk lira.
Vallahi Starbucks'a gidemiyorum. Ya bu parayla gitsem hiçbir şey yapamam yani.
Sıfır abla.
Kaç yaşındasın?
on altı.
bin iki yüz T L param var. Antrenmandan aldım.
Bir ellilik var iki tane, bir de beş lira var.
yüz beş lira param var.
He.
yirmi liram var.
Kaç yaşındasın?
on, on bir.